Saygıdeğer misafirlerimiz, sayın ilçe başkanlarım, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, sendika başkanlarımız, oda başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz davetimize. Otelimizi açtık. altı ay önce e, serüvene başladık. Çok zorlu bir süreç oldu. Afşin'de bir otelin <clears throat> olmaması maalesef büyük bir eksiklik ve büyük bir ayıptı. Birçok yere gittik. Bu otelin açılması için birçok insandan destek istedik. Satın almasını istedik. Maalesef dönüşler hoş olmadı. Bu işte bize kaldı. Allah'ın izniyle yaptık, başardık. Otelimizi açtık. Maraş'ın ikinci büyük otelidir burası. beş yüz kişilik salonuyla, toplu yemeklerde, organizasyonlarda, seksen kişilik odası, iki yüz kişiye çıkan kapasitesiyle çok büyük bir otel. Ben diyorum Afşin'in en büyük eksiklerden biri buydu. Bunu da tamamladık Allah'ın izniyle. Ee, Birçok e, oda başkanımız, başta Sıtkıcan Başkanım olmak üzere bizlere destek oldu sağ olsun. Maddi manevi bizlere destek olan arkadaşlarımız oldu. Onlara da hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ee, en büyük ayıp diyorum e, otel, var olan otelin açık olmamasıydı. Bundan da kurtulduk Allah'ın izniyle. Bundan sonra da buranın çalışması için arkadaşlar sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizlerin bizleri motive etmesine ihtiyacımız var. Buraya sahip çıkılması lazım. Ben e, otelimizin ismini Efsus Royal olarak koydum. Efsus Royal, Efsus birçoğumuz biliyor. E, Afşin'imizin isimlerinden biri. Yani bu Ahmet Mehmet Oteli değildi. İşte güzel süslü püslü otel isimleri de koyabilirdik. Biz bunu yapmadık. Afşin'in sahip çıkması için Efsus Royal dedik e, ve tuttu. Güzel de bir isim oldu. E, kahvaltımıza katılmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. E, görüş ve önerileri almak için buradayız. E, önerisi olan, görüşleri olan, bize bilgisiyle katkı sunacak olanlara her türlü eleştiriye açığız. Sizden bu konuda da e, şu anda toplantı halinde değiliz ama sohbet ortamında görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Şimdi başkanım da bir konuşma yapacak herhalde, Ticaret Odası Başkanımız. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.